Günün anlam ve önemine binaen neler söylemek istersiniz? Neler yapıldı burada?
Evet, çok özel bir şehirde ve çok özel bir zamanda, çok özel bir etkinlikte beraberiz hep beraber. Çok özel bir şehir, Cumhuriyet'in adeta temellerinin atıldığı bir şehirdeyiz. Atatürk ilk defa bu şehirde Cumhuriyet'ten bahsetmiş ve yaverine yaz, e, mücadeleden sonra yönetim şekli Cumhuriyet olacak demiştir. Hani şu anda kamu spotu olarak gördüğümüz reklamların içerisinde işte o olay Erzurum'da Atatürk evinde gerçekleşmiştir. Çok özel bir zamandayız çünkü Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutluyoruz. Son yüzyılımızda devletimizin kuruluşunu sağlayan Kurtuluş Savaşı ve onu taçlandıran Cumhuriyet'in ilanının yüzüncü seneyi devriyesindeyiz. İkinci yüzyıla başladık. Türkiye yüzyılına başladık. Nasıl başlayacaktık? Erzurum'dan, tabii ki Erzurum'un folklorundan, başbarından, Erzurum'un savaş oyunu olan en büyük barından başlayacaktık. İşte hep beraber bunu yaptık. Yarım saat önce Cumhuriyet Caddesi'ni kestik bakın. Yarım saat önce ve caddeyi kestik, bar bilen ortaya gelsin dedik. Bin kişi ortaya geldi. Bu şu demektir. Bu şehirde herkes bar biliyor. Bu şehirde herkes bara ve folklora saygılı. Bu şehirde herkes başbarın bir kimlik olduğunu, dadaşlık kimliği olduğunu biliyor. Ve e, ben de bakın e, organize olmasaydım girecektim ama hepimiz şu anda bar bilen elini kaldırsın deseniz şuradaki insanların yarıdan fazlası elini kaldırır. Herkesin evinde bir bar bilen vardır, folklorcu vardır. Yani bu kent bir folklor kentidir. Bu kent bir bar kentidir. Bu kent Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kıvançla kutlaması gereken en önemli şehirdir. Bunu göstermeye çalıştık ve Türkiye'ye böyle bir mesaj verdik. Bu şehir kültür şehridir. Bu şehir sanat şehridir. Bu şehir bar şehridir. Dadaşlık kültürü Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlamakta en önemli vasıflardan biridir dedik ve gösterdik. İşte gördünüz, hep beraber izledik. Bar gelen bilen gelsin dedik. Herkes ortaya geldi. yediden yetmişe ama seksen yaşındaki ama yedi yaşındaki beş yaşındaki kardeşimiz çıktı ve barını oynadı, çekildi kenara. Bunların birçoğu hiçbir ekibe dahil değildir. Bir bazıları tabii ki ekiplerde ve etkinliklerde yer alırlar ama birçoğu evinde oturur, başka işlerle uğraşır ama bar bilir. Mutlaka bar bilir. İşte biz bunu göstermeye çalıştık ve halkımıza, Türkiye'ye e, folklorun, barın ve kültürün ne kadar önemli olduğunu ve bir şehirle nasıl kaynaştığını, bir şehirle nasıl bir kimlik gibi birleştiğini göstermeye çalıştık. Zannediyorum biraz da başarılı olduk yani.
Teşekkür ediyoruz müdürüm.
Rica ederim.
Ee, teşekkürler bu organizasyon için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizin de daha fazla vaktinizi almayalım.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Yeni Türkiye yüzyılı kutlu olsun efendim.
Kutlu olsun. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Güvenirsin gücüne, düşünmesin yarını. Dumlu'dan ta Basra'ya çağlayan selimiz var. Bahtımız kara değil bugün, kara su kadar. Aman Aras, Han Aras, Bingöl'den kalkan Aras, Dağ başından sağ Hazar'da çalkan Aras. Dadaş çelik bir beydir. Onu görmeye gelmez. Çağlayan bir sel olur, dağlara da baş eğmez. Yağlı bulutu gibi yükselir ancak, sen de köprüdür, sel olur, coşar dadaş. Bolu'nun suyun taşı, Erzurum'un dadaşı, Efesi Arizme'nin eğilmez Türk'ün başı. Kardeşler, kardeşi seller iken mendilini, gözüne dadaşı, Gönülden selamı dili. Dinle, dinle diyor. Ben bir sese vurgunum. Can, can, can. Canlar yurdundur elbet. Her can vatana kurban. Atalar yurt sevmeyi gönülden öğrendiler. İlk barın adına sarhoş barı dediler. El ele tutuşanlar gönülden tutuştular. Hepsi de sarhoştular. Seven sarhoştur elbet. İçse de içmese de. Dan dan dan. Kanları kardeşleyen bir ses çıktı zurnadan. Dağlar gibi dadaşlar kımıldandı durmadan. Ses yok, donmuş dudaklar. Ya Rabbi bu nedir iş? Gözler yankılanıyor, ufuklar bayraklaştı, cihan dalgalanıyor. Silkime Polat'tan, dört başından varını, Dadaş oynarken senin gösterir vatanını. Bir davulcu, candan gelsin dadaşım, çal zurnacı, oynasın dadaş, dönüyor başım.